Evet, merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Mut'tan Karaman'a doğru yola çıktık. Yaklaşık bir 4-5 saat sonra yine size hizmet vermeye devam ediyoruz. Şimdiki videomuz aralarında asal sayılar ile ilgili. Şimdi önce soruları çözmeden önce bir kere bu 12 soruyu 10 dakikada çözmeye çalışacağım. Onun için niye hızlı çözdüm diye gençler evham yapmayın. Yani videonun süresi 10 dakika. Bir de aralarında asallık ile bilmemiz gereken tek bir bilgi, aralarında asal sayıların ortak böleni 1'dir. Şimdi başlayalım o zaman. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki sayı aralarında asaldır? Şimdi birbirinin katı olan sayılar 1 haricinde tabi aralarında asal olmaz. Bu arada 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. 3 ile 12 sayısının aralarında asallığından söz edemeyiz. İkisi de 3'e bölünür. 21 ile 33 sayıları yine ikisi de 3'e bölünür. 2 ile 36 çift sayılar, size bir bilgi vereyim. Hiçbir zaman aralarında asal olamaz. 6 ile 35 sayıları aralarında asaldır. İkinci sorumuzu görelim. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım 8 ile 15 aralarında asal değildir demiş. Şimdi 8 sayısının bölenlerini tek tek yazarsanız 15 sayısının bölenleriyle birlikte aralarında asal olduğunu göreceksiniz. Bu bilgi yanlış. 8 ile 15 aralarında asal olacak. 9 ile 24 aralarında asaldır demiş. Ne alakası var? İkisi de 3'e bölünür. 17 ile 68 sayıları aralarında asal değildir demiş. Evet, bakın birbirinin katı 4 katı aralarında asal değildir. Doğru cevap Ceyhan. 12 ile 45 aralarında asaldır demiş. İkisi de arkadaşlar 3'e bölündüğü için aralarında asal olmayacak. Sırada dördüncü sorumuz var. Aralarında asal iki sayıdan biri 33 ise diğeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bir kere bu sayılar 3'e ve 11'e tam bölünmeyecek. 21 3'e bölünür. O zaman 33 ile 21 ne yapamaz? Aralarında asal olamaz. Ama 10 ile 33 aralarında asal olur. Çünkü 3 ve 11 diye bir çarpanı yok. 14 ile olur. 35 ile olur. Ama 21 ile olmaz. Kolay bir konu. Söylediğim gibi 12 soruyu biz de 10 dakikada çözmeye çalışacağız. Aşağıdaki verilen sayı çiftlerinden hangisi aralarında asaldır demiş. 8 ile 15. Az önce de söyledik. 8 ile 15 sayıları aralarında asaldır.
9 ile 14. 9 sayısının bölenleri 1, 3, 9, 14'ünki 1, 2, 7, 14. Görüyorsunuz ki birden başka ortak böleni yok. Aralarında asaldır. 5 ile 16 aralarında asaldır. 13 ile 91'e, 91'e dikkat et, çok can yakıyor. 91'in çarpanları 7 çarpı 13 asal çarpanları. 13 ile bakın burada da 13 çarpanı var. Aralarında asal ne yapamaz? Olamaz. Doğru cevabımız Denizli. Şimdi burada 3. soruyla 6. soruyu birlikte çözelim. Şöyle yan yana. Evet. A ve 42 sayıları aralarında asal sayılarmış. A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi 76 ile 42 aralarında asal olamaz. Çünkü ikisi de çift sayı. Şimdi 42'nin çarpanlarını buraya yazarsak, hatta asal çarpanlarını yazalım. 2, 3 ve de kaç olacak arkadaşlar? 7. 91 7 çarpı 13'tü. Şuraya yazayım. O zaman ne yapmaz? Bunun aralarında asal olmaz. 105 sayısı hemen aklıma geldi bakın. 7 çarpı 15. İçerisinde 7 çarpan olduğu için bununla da aralarında asal olmaz. Ama 137 sayısıyla 42 sayısı nedir? Aralarında asaldır. 126 sayısıyla A sayısı aralarında asal olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünüyor olabilir? Şimdi 126 sayısının asal çarpanları şöyle bir ayıralım. Eğer göremiyorsanız biz size bunun taktiğini verdik. Sayıyı yazıyorsun, düz çizgi çekiyorsun. 2'ye böldüm 63, 3'e böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 7 üzeri 1. 7 olmayacak, 3 olmayacak, 2 olmayacak. Çünkü aralarında asallık ne yapar? Bozulur. Ama bu sayı 5 ile kalansız ne yapabilir? Bölünebilir. O zaman aralarında asal olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan. Şimdi sıradaki 6 soruya geçeceğim. Bu sefer 7 ve 10'u birlikte çözeyim arkadaşlar. 8 ve 11'i böyle birlikte çözerek ilerleyeyim. Evet. A ve B aralarında asal sayılar. Bakın hep aynı şeyleri yapıyor gibiyiz. Bir kere matematikte sadece eğer burada aralarında asallık var ise sloganınız şu olsun arkadaşlar. Sadeleştir kardeşim, eşitle. Şimdi 36'yı sadeleştirelim. 12'ye böldüm 3. 12'ye böldüm 5. Artık eşitliyorum. A sayısı 3'e eşit. B sayısı 5'e eşit. Bakın geriye kalan bütün matematiksel ifadelerde içler dışlar çarpımı yapacaksınız. Ama aralarında asallık derse sadeleştir eşitle. A yerine 3, B yerine 5 yazarsam bakın burası sağlanır.
Burada yerine yazarsam 2 kere 3 6, 5 daha kaç oldu? 11 oldu. Burada ne yapmadı bu eşitlik? Sağlanmadı. A'nın yanlış olduğunu gördük. Diğerlerinin doğru olduğuna bakalım. A yerine 3 yazdım. 15, 15'e eşit. Burası da sağlandı. 2 kere 5 10, 3 kere 3 9 artı 1'den bakın burası da kaç oldu? 10 oldu. Sırayla çözmeye devam edelim. Sıramızı bozmayalım o zaman. Şimdi güzel bir soru. X 9'dan küçük pozitif bir tam sayı olmak üzere x ile x artı 3 aralarında asal ise x'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi x ve de x artı 3 sayıları yazdım. Arkadaşlar aralarında asallık sadece pozitif sayılarda geçerlidir zaten. 1'den başladım değer vermeye. 1 artı 3 4. 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. 2 ile 5 aralarında asal. 3 ile 6'yı yazmıyorum. Aralarında asal olmaz. 4 ile 7 aralarında asaldır. 5 ile 8 aralarında asaldır. 6 ile 9 aralarında asal olmayacak. 7 ile 10 aralarında asaldır. 8 ile 11 aralarında asaldır. 9 ile 12 aralarında asal olmayacak. 3 toplayalım. 4, 7, 5, 12, 7, 19, 8 daha 27. Doğru cevabımız Bursa. Birkaç sorumuz kaldı. Evet. X sayısı hem 4'e bölünüyor hem de kaça bölünüyor? 6'ya bölünüyor. Bunun Türkçesi o zaman x sayısı hem 4'ün hem de 6'nın katı olması lazım. Matematik dilinde ne demek bu? 4 ile 6'nın ekoku. Onu da hemen zihnimden aldım. Kaç olacak? 12. Tabi burada x'in en küçük değeri 12. Bizden a'yı istemiş. 12 bölü 4'ten burası 3. 12 bölü 6'dan burası 2. 3 artı 2'den doğru cevap kaç oldu? 5 olacak. 10. soruyla devam ediyoruz. Evet. Aralarında asalmış. Arkadaşlar aralarında asal sayıların EBOB'u kulağınızı küpü olsun 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsam A çarpı B kaç olacak? 52. Benden A artı B toplamının en büyük değerini istemiş. O zaman ben birini 1 alırım. Sayılar birbirine uzak seçerim. Diğerini de 52 alırım. 1 ile 52'yi toplarsam bu toplam kaça eşit olacak? 53'e. Doğru cevap Denizli.
Evet. 11. soruda yine az önceki söylediğim sloganı kullanacağız. Sadeleştir, eşitle. 30 kaça bölünür? İkisini de 6'ya böldüm. Burası kaç oldu? 5. 6'ya böldüm 8. Bakın A eksi 1 5'e eşit. B artı 3 8'e eşit. A eksi 1 5'e eşitse, bak sizin için tek tek yazıyorum. Salla karşıya baba. A eşittir kaç oldu? 6. B artı 3 eşittir 8'den. Salla karşıya. B'miz de kaç oldu? 5. 6 artı 5'ten A artı B 11 olacak. Bu da son sorumuz. Evet. Yukarıda asal çarpanlarına ayrılmış olarak verilen sayılardan hangi ikisi aralarında asaldır demiş. Şimdi o zaman ne olması lazım? A ile C'ye tek tek bakalım o zaman. Şimdi A ve C sayısı ikisinde de 3 çarpanı var. O zaman ikisinde de ortak çarpan olduğu için aralarında asal olmaz. B ile C